Futbol Arena'dan hepinize mutlu günler değerli izleyiciler. Galatasaray'da transferin ardı arkası kesilmiyor. Pulgar Galatasaray forması giyecek önümüzdeki 6 aylık dilimde. Peki Galatasaray bu futbolcuyu transfer etti. Erick Pulgar nasıl bir futbolcu? Aslında pek tanınmadık bir isim değil. Gayet de iyi donanımlı bir futbolcu. Ama bilmeyenler için bugün Erick Pulgar'ı anlatacağız. Erick Pulgar'ın kariyerinden bahsedeceğiz. Olumlu olumsuz bütün özelliklerini size aktarmaya çalışacağız. Galatasaray'a neler katabilir? Gerçekten Felipe Melo etkisi yaratabilecek düzeyde bir oyuncu mu? Onu anlatacağız. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, Erick Pulgar 15 Ocak 1994 tarihinde Şili'nin Antofagasta bölgesinde dünyaya geldi. 19 yaşında profesyonel oldu ve 4 yıllık süre boyunca Antofagasta'da kaldıktan sonra ülkenin lokomotif kulüplerinden Universidad Catolica'ya bedelsiz olarak transfer oldu. Erick Pulgar kariyerinin ilk büyük transferini de Serie A'ya Bologna takımına transfer olarak yaptı ve kısa sürede hızlı bir şekilde kalitesini ispatladı ve Serie A'nın önemli isimlerinden biri olmayı başardı. 9 Temmuz 2019 tarihinde Fiorentina onun için yaklaşık 12,5 milyon euro bonservis bedeli ödedi ve Şilili oyuncu Fiorentina'ya transfer olurken biraz daha level atlıyordu. Erick Pulgar'ı kadrosuna kattı Fiorentina. Aynı zamanda Şili Milli Futbol Takımı'nın Güney Amerika Kupası'nı müzesine götürdüğünde Erick Pulgar da kadrodaydı ve o da önemli katkılar verdi. O dönem 21 yaşındaydı Pulgar ve takımın Orta Amerika şampiyonluğunda önemli pay sahiplerinden biriydi. O dönem 21 yaşındaydı ve milli takımına da Copa Amerika boyunca önemli katkılar verdi genç oyuncu. Ama artık o genç oyuncu değil, kariyerinin olgun dönemine doğru yaklaşıyor ve gerçekten sahada lider özellikleri yüksek olan alfa bir karakter. Fiorentina ile 2023 yılına kadar sözleşmesi devam ediyor başarılı oyuncunun ve güncel transfer market değerinin de 8,5 milyon euro olduğunu hatırlatalım. Şimdi gelelim oyuncunun Galatasaray'a neler katabileceğine ve oyuncunun teknik özelliklerini anlatmaya. Şimdi Erick Pulgar'ın aslında en önemli baskın özelliği şu: oyunu kendi yönetmek istiyor. Bir ön libero ama hücumu da düşünen bir ön libero. Teknik pas kanallarını çok iyi kullanabiliyor. Bununla beraber frikikleri de iyi kullanabiliyor. Ama sadece bu değil. Dikine oynamayı çok seviyor ve hücumu düşünüyor. Bunu bir kez daha söyleyelim. Topla ilişkisi gayet üst düzey. En önemli defolarından biri de ikili mücadelelerde biraz zayıf kalıyor. Ama top sizdeyse, yani oynadığınız takım gol atmak istiyorsa O orkestra şefliğini yapabilecek nitelikte bir ön libero. Belki merkez orta saha kadar, atıyorum günümüzde Pjanic kadar ya da Marek Hamšík kadar topla birlikte inanılmaz iyi hünerleri olan bir futbolcu değil. Ama atakları organize etmek bakımından bir 6 numaraya göre son derece kabiliyeti yüksek. Aslında bu anlamda da Felipe Melo etkisi yaratabilecek bir isim. Elbette Felipe Melo'nun ikili mücadelelerdeki gücü çok fazlaydı ve gerçekten ligi domine ediyordu. Fiziksel özellik olarak da zaten Melo her zaman onun önündedir, ebat olarak da. Ama saha içerisinde liderlik vasfı olarak Felipe Melo'ya benzediği yönler de az değil. Ön libero bölgesinde ve merkezde oyun kurucu yapısıyla biliniyor. Aynı zamanda o bölgenin de neredeyse pas trafiğini yöneten birisi. Bunu bir kez daha söyleyelim. Yani 6-6,5 oynuyor ama yanındaki 8 numarayla da gayet iyi bir birlikteliğe sahip olabiliyor. Bunu Fiorentina'da özellikle görmüştük. Elbette geçirmiş olduğu sakatlık onu Galatasaray'a getiriyor. Çünkü elit seviyeye yakın bir oyuncu Pulgar. Neden Galatasaray'a geldi diyeceksiniz. Geçirmiş olduğu sakatlık onu biraz formdan düşürdü ve böyle olunca da Fiorentina oyuncuyu Galatasaray'a kiraladı. Bedelsiz olarak kiralandığını hatırlatalım. Herhangi bir opsiyon durumu söz konusu değil ama iki taraf memnun olursa Haziran ayında belki de Pulgar tapusuyla beraber Galatasaray'a gelecek. Bunu zaman gösterecek elbette. Biraz daha oyuncunun teknik özelliklerinden bahsedelim çünkü oyuncu gerçekten oldukça donanımlı bir oyuncu. Çünkü aklıyla ve beyninin gücüyle oynuyor. Saha içerisinde fazla agresif olduğu zamanlar olabiliyor. Faul yapma konusunda bazen tutarsız davranışlarda bulunabiliyor. Hakeme gereksiz itirazlarda bulunabiliyor. Aslında bir anlamda Felipe Melo'ya da buradan da benzetiliyor. Beklere yakın bölgede olduğunda ve oyun kuracak adam bulamadığında boşluklar yakalayıp ters kanada doğru enine uzun paslar da gönderebiliyor. Bu da onun oyun zekasının ne kadar üst düzeyde olduğunu gösterir. Şimdi gelelim şu soyad meselesine değerli izleyiciler. Pulgar aslında soyadını kullanmıyor. Ne formasında ne de özel günlük hayatında Erick ismini tercih ediyor. Bunun da babasıyla alakası var. Kendisini üvey babası büyütmüş ve biyolojik babasını pek de sevmiyor. Bu yüzden onun soyadını da kullanmak istemiyor. Aslında mesele bundan ibaret. Yani çok büyük ihtimalle spiker arkadaşlarımız Erick diye hitap edecek. Formasında da Erick ismini göreceğiz. Evet değerli izleyiciler, Galatasaray aslında olabilecek en iyi 6-6,5 numaralardan birini aldı. Elbette sakatlıktan çıkıp nasıl bir performans göstereceği merak konusu ama donanımlı, nitelikli ve saha içerisindeki agresif oyun yapısıyla dikkat çekiyor. Olumlu olumsuz özelliklerini saydık. Bundan sonra artık Torrent'in ne yapacağı çok önemli. Çünkü Torrent bu oyuncuları iyi bir şekilde sahaya kurgulaması gerekir. Neler izleyeceğimizi ligin ikinci yarısında göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.